Merhaba sevgili balık burçları. Yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır sevgili balıklar, duygusal balıklar. Bugün balık burcuna özel on beş otuz bir Mayıs e, bakımı yapacağız. Size kahve de kapattım. Şöyle kahvemi kenara bırakayım. E, önce niyetimizi ettik. Balık ve yükselen balıkları on beş otuz bir Mayıs'ta neler bekliyor? Ona bakacağız canlarım. Öncelikle enerji kartlarımızla başlayalım. Ee, sonra diğer kartları açıp yorumlamaya başlayacağım. Rabbim her şeyin hayırlısını ve güzelini nasip etsin hepimize inşallah. Balıklara da inşallah. Balıklar duygusaldır. Balıklar çok merhametlidir. Balıklar çok sağlam sever. Ama biraz kararsızlık var balıkta. Umarım güzel enerjiler gelir hayatınıza sevgili balıklar. Şöyle iki tane kartımı böyle kenara bırakıp önce diğer kartları çekeyim. Sonra yorumumuza başlayalım sevgili balıklar. Balık ve yükselen balık on beş otuz bir Mayıs'ta nasıl bir enerji bekliyor sizleri bakalım. Evet, bu arada kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. E, alma verme dengemize dikkat etmenizi istiyorum. Sonuçta emek sarf ediyoruz. Emeğe saygı ve emeğe karşılık olarak ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız, videolarımı izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız canlarım, beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Sizi çok seviyorum. İşimi çok severek yapıyorum ve sizden sadece emeğe saygı istiyorum canlar. Onun dışında özel açılımlar için bana Instagram'dan veya WhatsApp sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi, WhatsApp numaramı tüm videoların alt kısmına etiketliyorum canlar. Bu bir genel açılımdır. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Genel açılımdır. Yani balık ve yükselen balıklara genel bir açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin arkadaşlar. Ee, dediğim gibi özel açılım için bana videolarım alt kısmında etiketlediğim WhatsApp iletişim numarasından yazarsanız Derya Hanım yardımcım size her türlü yardımda ve bilgide bulunacak sevgili balık ve yükselen balıklar. Görüntülü bakım yapıyorum WhatsApp'tan. Ee, Görüntülü bakım enerjisini alarak bakmak istiyorum. İnsanların, bu benim tercihim. Tercih eden kişiler yazsın lütfen. Evet, bir bakalım bakalım. Balık ve yükselen balıklar. Balıklar dediğim gibi çok merhametli, azimli burçlardır. Ama işte ne kaybediyorsa merhamet, merhametinden kaybeden burçlardır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, bakalım nasıl bir enerji. Uranüs'ün enerjisini çıkardı. Özgürlük sevgisi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma e, eğitimi, <laughs> tutarsızlık. Direkt sizi böyle gösterdi. Aa, yılan metaforu. Sinsi olan, can yakıcı sözler sarf eden, e, ara bozucu olan kimse. Dikkat etmeniz gerekiyor. Düşmanlarınıza dikkat. E, yani bu e, bir sinsilik size zarar veren, ilişkiniz olabilir, işiniz olabilir. Kesinlikle e, bir e, sinsi birisinin olduğunu gösteriyor çevrenizdeki enerjide. Ama bu dönem, dönemde kendi yoluna gitme, sanki kendine çekilme, kendine dönme diyor. Hafif gerginlik, e, gerginlik yaşayabilirsin enerji olarak. Abartma eğitimi ve tutarsızlık. Zaten bu ay tutulması şey, ay tutulması falan var. E, bu ayda bir e, değişimler olacak zaten. Bekliyoruz, beklentimiz var. Bununla ilgili geçen e, konuştum sizinle. E, on beş Mayıs'ta Merkür Retrosu sona erecek. E, bunu da konuştuk. Onun için bu ayda biraz bir değişiklik olabilir diyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İlk kartımızla yorumumuza başlayalım. Denge da başlayalım. Denge kartıyla başladı. Zorbalık ve e, kontrolsüzlük. Bak ilk kartta da zaten onu söyledi. Biraz sinirlerinizin gergin olacağı veya biraz sanki baskıcı olacağınız bir dönemden e, bahsediyor. Bir dönemin gelişinden bahsediyor. E, dengeyi tutturma. İlk kartınız denge kartıdır. Kesinlikle dengelenmeniz gerektiğini. Belki de balıklar hani duygusaldır ya. E, yeter artık bu kadar ödün verdim. Biraz geri çekilme ve dengeyi tutturma. Karşı tarafa onun anlayacağı dilde konuşmadan bahsediyor. Bu iş de olabilir, aşk da olabilir. Fark etmez. Genel bakım yapıyoruz. Yıldız kartı çok muazzam bir karttır. Üzerine çıkan kart. İnandığı işler için fedakarlık yapma, faydalı işlerin peşinden gitmek. Kesinlikle iş hayatınızda bir yükseliş, maksadınıza ulaşma, yıldız gibi parlayacağınız yeni fırsatların döneminden bahsediyor. Ee, özellikle ayın on yedisinden sonrayı gösteriyor. Sevgili balık ve yükselen balıklar, bu konuda çok iddialı olduğunuzu ve kendinizi korkusuzca öne atma veya bir e, şansınızda veya kaderinizde olan bir yönünüzün parlaması, bir yönünüzün ortaya çıkması ve kararlı bir şekilde adım atmadan bahsediyor.
Burada ne diyor? Oo, Asa Kralı ve aşk, romantizmi, gönül çelen zafer. Duygusal hayatınızda dediğim gibi biraz kızgın. Artık yeter, bundan sonra bu kadar fedakarlık yapmayacağım. Kendinizi geri çekme ve inatlaşmaya girdiğinizi gösteriyor sevgili balıklar. Ee, bu bence çok güzel ve tutarlı bir davranıştır. Ee, bu kadar fedakarlık yaptığın yeter. Bir zahmet karşı tarafında sana fedakarlık yapması gerekiyor. Aşktan bahsediyorum. Kesinlikle bunu gösteriyor. Ama kızgın olduğunu, kendini geri çektiğini ve artık yeter dediğini gösteriyor kartlar. Güzel. Böyle bir dönemin gelişinden bahsediyor. Kararsız kaldığım bazı konular var. Cezalandırmak, mahkumiyet, esaret altında hissetmek. Baskıdan yana bu iş hayatınla ilgili olabilir. Genel hayatın, aile içerisinde, e, özel hayatında olabilir. Sanki şimdiye kadar dolmuş olduğunu, artık boğaza kadar gelmiş olduğunu gösteriyor. Bu yükün altında ezildiğin için artık bir ciddi bir patlama yaşayacağını ve içindeki o enerjiyi, o e, biriktirdiğin haksızlıkları içinde biriktirdiğin enerjinin patlama yapacağı bir dönemden bahsediyor. Bence bunu yapman gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra yeter yani bu kadar haksızlık, bu, bu kadar yaptığın güzelliklerin, e, yaptığın iyi niyetin, her şeyin farkında olarak gözünü kapattığın şeylerin, iş ve aşk fark etmez, genel anlamda e, bunu artık dolmuş olduğunu gösteriyor. İnsanlara hak ettiği gibi davranacaksın. Hak ettiğinden bir tık fazla davrandığında kendilerini bir şey zannediyorlar. Fıtratımızda var, hepimize aittir. Şimdi burada ne diyor? Dedim ya burada içindeki o öfkeyi çıkarman, ee, kesinlikle öfkeli gösteriyor balığı. Artık dolmuş olarak gösteriyor. Sanki saldıracak bir yer arıyor. Artık yeter düşüncesinden sonra patlama yapacağını ve patlama yaptıktan sonra yerini ve e, konumunu koruyacağını gösteriyor kesinlikle. Dürtülerle hareket etme, devrim negatifinde değiştirmeler. Devrim e, pardon niteliğinde değişimler. Kesinlikle büyük bir değişim ve kadersel bir değişim olacağını gösteriyor hayatında. Güzel anlamda sanki fikir ve düşüncelerindeki değişimliği, artık soğukkanlı olacağım, artık ben biraz da kendime dönüp kendimi düşünmem gerektiğinin farkındalığını gösteriyor. Ve bu hissettiğin bazı şeylerin gerçek olduğundan bahsediyor. Ee, balık ve yükselen balık ayın on yedisi Mayıs'tan sonra hayatında verdiğin güzel kararlar, net kararlar senin hayatını değiştireceğini gösteriyor. İş hayatında seninle ilgili uğraşan kişiler var. Düşmanlarını farkında değilsin belki ama kesinlikle düşmanların var. Seni işte zorlayıcı, yorgun olduğunu, işteki insanların sana zarar verdiğini, özellikle bir kişi var sana e, baskı veya fitne fesat dolaş, dolandırıyor.
Burada nedir? Ayın yirmi ikisinden sonraki süre içerisinde iş hayatında bir değişiklik ve yükseliş olacağını gösteriyor. Hak ve adaletin yerini bulacağını gösteriyor. Senin cömert olduğunu, senin ne kadar işine emek sarf ettiğinin, sahiplenmenin farkına varılacağı bir dönemden bahsediyor. İşle de alakalı olabilir, bu aile ve ortamda, çevre içerisinde olabilir. Bu karta bir kart çekmemişim. Bunun üstüne bir kart daha çekeyim. Çünkü iki iki gidiyor ya, bunu çektim. Burada ne diyor? Asa onlusu. Asa onlusu biraz daha olgun birisinin ve duygusal olarak herkesi düşünen birisinden bahsediyor. Ee, kaosta gelen düzen. Önce yıkıcı sonra yapıcı etki, vade ve zaman. Bakın demin söylediklerimin peşinden çıkan kartı görüyorsunuz. Dengesiz bir dönem, e, dengesizlik var hayatınızda. Hayatınızdaki dengesizliği ayın yirmi ikisine kadar gösteriyor. Dediğim gibi yirmi ikisinden sonra düzeleceğini gösteriyor. Burada ne var? Kaosta gelen düzen. Sarsıntı yaşayabilirsiniz, olumsuzluklar yaşayabilirsiniz ama bu düzene girmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Bu olumsuzluğun üzerine kesin ve net bir düzen tutturacağınızı ve e, yapıcı bir etki, yani sizin faydanıza olan veya ilişkinizin faydasına olan bir etki göstereceğini e, gösteriyor. Kesinlikle bunu yapmanız gerekiyor. Yani gerçekten de yeter artık, bunu yapmanız gerekiyor. Burada ne var? Karanlıkta kalan durumlar, gizemler, sırlar. Sizi rahatsız eden bazı konular var. Bakın görüyorsunuz. Bir düşmandan bahsetmiştik kartın başında, şey bakımın başında. Burada yine size zarar veren birisinden bahsediyor. Sanki farkında değilsiniz, hissediyorsunuz ama konduramadığınız bazı şeyler var. Gizemler, sizden saklanan bazı şeyler var. Karanlık durumlar ve gizemler. Dikkat etmeniz gerekiyor. Balık ve yükselen balıkta ne diyor? Bereket, aa, anaçlık konusu güzel. Maddi anlamda rahatlama. Aşk hayatınızda dengeye gelme. yirmi beşinden sonraki süre, yirmi beş ile otuz bir arasındaki sürede aşk ve ilişki durumlarınızda dengelenme, rahatlamadan bahsediyor sevgili balıklar. Burada ne diyor? Kılıç şövalyesi, baba figürü, otorite, kızgınlık halinde yakıp yıkmak. Kızdığınız bazı insanlar olduğunu gösteriyor. Özellikle aile, aileden bahsediyor. Aile, küçük aile, büyük aile olabilir. Size yapılmış olan haksızlıklarla ilgili sanki bir kükreme. Bak burada yine aynı kriz, yani bir öfke patlaması yaşayacağınızı gösteriyor. Bir patlayacaksınız. İçinizde olan düşünceleriniz veya o kaosu çıkarmanız gerekiyor. Bir rahatlamanız gerekiyor. Çünkü artık gerçekten boğaza kadar gelmiş olduğunu gösteriyor balığın. Burada nedir? Kilitli olan kapılarınızın e, açılacağını, e, bakın burada bir kapalılık dönemi yaşadığınızı gösteriyor. Özellikle parayla alakalı.
E, para kaybı, para kaygısı, borçlarınız olabilir veya para vermişsiniz alamıyorsunuz. Bu anlamda da bir güç toplama, kesinlikle yeni başarılar, maddi anlamda rahatlamanın geldiğinden bahsediyor bu kart. Şimdi bir kahvemize bakalım mı? Bak buradaki bak buradaki topa şey e, nazarı görüyor musunuz, ağırlığı? Şu peçeteyi bunun altına koyayım da burada dağılmasın. Burada yüz yuvarlak. Üstünüzde bir nazar, negatif enerji, bir ağırlık ve sinsi bir yılanın olduğunu gösteriyor. Kesinlikle. Burada taç var. Taç. Kafanızda bir taç var. Ve burada ne var biliyor musunuz? Size bitişik olan, sanki bir şekilde kopamadığınız bazı insanlar olduğunu gösteriyor. Bu duygusal hayatla bağlı olabilir, aşk hayatınızda. Kopmak istiyorsunuz, kurtulmak istiyorsunuz ama kopamadığınızı gösteriyor. Onun vermiş olduğu bir e, sıkıntı da var burada. İsminde A harfi, I, L harfi, I harfi de olabilir. M harfi, bir de Ç, C harfi olan balık ve yükselen balıklar. E, kararınızı vermeniz gerekiyor. Bu ayrılık sizin faydanıza olacak bir ayrılıktır kesinlikle. Bunu yapmanız gerekiyor. Önünüzde çok güzel fırsat ve tertemiz bir kapı var. Ayın yirmi beşinden sonra alacağınız mükemmel haberler var. Şimdi balık ve yükselen balığı iş hayatında sanki ona yapılmış olan bir haksızlıktan bahsediyor. Bu haksızlıkla alakalı balığı kızgın gösteriyor, kırgın gösteriyor ama e, karşı koyamadığını gösteriyor. Bak bu dönemde bir kaos, bir e, sanki düşündü, düşüncelerini ve içinde biriktirdiğin bazı konuları açıklayacağını gösteriyor. İş yerinde de bunu gösteriyor. Bir karışıklık var. İş yerinde de sana bu, e, seninle uğraşan iki kişinin olduğunu gösteriyor. Buna dikkat etmen gerekiyor. Aşk hayatında rahatlamalar var. İsminde Ç, C harfi. Bak burada yine göstermiş. B, D harfi, P harfi, Ü, A harfi, U da olabilir. Olan balık ve yükselen balıklar. Duygusal hayatınızla ilgili yeni ortada olan üçüncü kişinin çıkacağını, açığa çıkacağını veya ilişkinin içerisinden çıkacağını gösteriyor. İlişki durumunda rahatlama olacağını kesinlikle gösteriyor. Yol yapabilirsin, yeni kapı, bir terfi alabilirsin. Beklediğin bir şey var, onu alacağını gösteriyor. Dediğim gibi burada kafanda güzel bir taç var. Bu çok güzel bir taçtır. Nadide, sanki bir terfinin, bir ne bileyim diploma alabilirsin. Beklediğin bir şey varsa neyse e, onu kazanacağını kesinlikle gösteriyor. Bunu ise ayın yirmi ikisi ile yirmi yedisi arasında olan süreyi, e, süreyi gösteriyor. Sevgili balık ve yükselen balıklar. Şimdi kafa karışıklığınız var burada. Bakın kahvenin içerisinde de bayağı düşüncelerinizi gösteriyor. Ve bu yalnız düşündüğünüzü, bir çıkmazda olduğunuzu, kimseyle paylaşmadığınız bir probleminizin olduğunu gösteriyor. Bununla alakalı diyor ayın yirmi dokuzunda. yirmi dokuzu bu para olabilir. Bu duygusal hayatınızla ilgili bir şey olabilir. Özellikle bu parayla alakalı gösteriyor bana nedense. Ortak iş olabilir.
Borç olabilir veya alacaklı olabilirsiniz. Maddi olarak sıkıntı yaşayacağınızı bu ayın yirmi dokuzu ile otuz biri arasında sanki bir rahatlama olacağını gösteriyor bu kişilerde. Bu tarafta ne var ona bakalım. Ayın yirmi dördünde bir yolculuk yapabilirsiniz. Sevgili balık ve yükselen balıklar, buradaki mahkemesi olan kişiler varsa balık ve yükselen balıklar, bir karmaşa var burada. Bu dönemde bir mahkemeniz varsa eğer beklemediğiniz bir durumla karşılaşabilirsiniz. Benden söylemesi, tedbirinizi almanız gerekiyor. Yani ee, bir, bir laf var, ne diyor? Sağ gösterip sol mu yapmak, öyle bir şey var ya. Belki karşınızdaki kişiye güvenip bir harekette bulun, bulunmazsınız. Hani ona güvenerek, mahkemeden bahsediyorum, ona güvenerek ona karşı bir hamle veya a, bir şeylere hazırlıklı olmamanızla ilgili uyarı veriyor. Diyor ki karşındaki kişiye güvenme diyor. Ters bir hamle yapabilir ve seni şaşırtabilir. Dikkat etmen lazım sevgili balık ve yükselen balıklar. Burada e, maddi anlamda e, para verme, alma işleri, parayla alakalı konuları ayın üçüncü yarısına bırakın. Yani özellikle ayın üçüncü yarısı diyorum, yirmi on otuz arası ama özellikle yirmi beş ile otuz bir arasında yaparsanız çok güzel geri dönüşümü olabilir veya parayla alakalı üzerine para gelir. Ama yirmisi ile ayın yirmisi ile yirmi üçü arasında kesinlikle parayla alakalı bir hareketlerde, bu büyük para yatırımlardan bahsediyorum, yapmayın diyor. Bir geziniz var, sanki bir yere gidip kendi kafanızı dinleme ihtiyacı duyacağınızı gösteriyor. Bunu yapacaksınız. İsminde Y harfi olan, özellikle isminde ve soy isminde Y harfi olan, ee, burada E harfi de var. Edirne'nin E'si ve A harfi olan balık ve yükselen balıklar çok muazzam bir başarınız olacağını gösteriyor. Uzun zamandır hayalinizi ettiğiniz bir başarıyı yakalayacağınızı gösteriyor. Sevgili balık ve yükselen balıklar. Şimdi tabağımıza bir bakalım. Tabakta ne var? Kendinize çekilme, kendinize bir, bir geri çekilmeden bahsediyor. Kendimi, kendini düşünme, biraz kendine zaman ayırma veya içinde bazı şeyleri, hani insan biraz yalnız kalma isteği olur ya, bir yalnız kalma, geri çekilme düşüncesiyle kendini dinlemek için bir yerlere yol yapabilirsin. Ama bu yolculuğunun başında e, kesinlikle rahatlayarak dönüşten bahsediyor. E, burada Özellikle duygusal hayat ve aşktan yana e, burada beklenti içerisinde olduğunu gösteriyor. Çok ciddi bir beklentiye girmiş olduğunu gösteriyor. Bu kişiden sana haber gelebilir. Aşk hayatındaki, duygusal hayatındaki haberleşme, bu biraz mesafe olarak uzakta olan birisi olabilir veya geçmişten olan birisi olabilir. Çünkü geçmişle alakalandırıyor. Geçmişle alakalandırıyor. Bundan bir haber gelecek. Bu haberleşme ne zamandır? yirmi ikisi ile yirmi sekiz arasındaki süreden bahsediyor. Güzel bir haber alacağınızı gösteriyor sevgili balıklar ve sevinç gözyaşlarınız var canlarım. Sinsi yılanlara lütfen dikkat edin. Çok ciddi şekilde e, çevrenizden gelen zarardan bahsediyor, benden söylemesi. Evet, videomu fazla da uzatmak istemiyorum. Sevgili balık ve yükselen balıklar, Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Sizi çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.